Kapıyı aç. Kapıyı aç. Misa. Misa kapıyı aç. Öf yeter. Bana başka çare bırakmadın. Ay. Hepinize selam Good Queen'lerim. Videoma hoş geldiniz. Bugün Perili eve gidiyoruz. Misa kapıyı aç. Hani Perili eve gidecektik? <laughs> Tamam açıyorum. Oyun dondu. <laughs> Arkadaşlar oyun dondu. Sonunda. Evet. Gideceğiz şimdi. Şapka takayım mı takmayayım mı? Tak. Sen de ben de durmuyor, görmüyor musun? Çirkin oldum. Neyse arkadaşlar korkacağım için bu beni korur. Ne diyorsun? Gidelim artık. Neyse galiba da Gabriel'e dayanamayacak, gidelim. Miusa. Tamam tamam abartma kız. Kapıyı aç. Kapıyı açmadan nasıl gittin? Sihirli güçlerim var, unuttun mu? Hadi kapıyı aç gidelim. Neyse. Gidelim. Birazcık sinirimi bozdun ama. Arkadaşlar söylemek istedim. Perile burası. Bu marketin yanında. Toca Boca'ya paraya yatıranlar bilir. Evet arkadaşlar geldik. Burası Perile. Salak mısın? Niye geldik buraya? Biraz heyecan video çekelim. Abonem hiç artmıyor. Neyse. Korku. Ben de üzülüyorum. Korkmaktan ağlayacağım. Kapı kendi kendine kapandı. Farkında mısın? Kapıyı çalmak istemiyorum ama çalmak zorundayım. Zorunda değilsin. Bana göre zorundayım. Evet. Çalacağım şimdi. Evet. Salak. Niye çaldın? Şimdi bizi tık tık çiğneyecekler. Çok komik. <laughs> Aynen şöyle de oldu. Birileri geldi. Kim geldi ki? Neyse biz korkutma operasyonuna başlıyoruz. Tamam başlayın. Arkadaşlar bu yer ilk defa.
Bu yeri görmedik. Bu yeri görmedik. Neyse. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Burası özel bir perili evdir. Yani evdir. Hoş geldiniz. Ay, yemek istiyoruz da açık. Hayır, yemek istemiyorum ben. Yiyeceksin. Ya, tamam. Ben yemeyeceğim. Ya vallahi yemeyeceğim ben. Ben yemeyeceğim. Sen yeme. Bence sen de yeme. Bence sen yeme. Yiyeceğim. Ama saygısızlık etmek istemiyorum. Ve karşınızda spesiyel yemeğimiz. Bu ne? Tamam tadayım bari. Hmm. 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 Şu tabakları alayım. <laughs> Bunun tadı kötü değildir. Ne? Bunun içine ne kattınız siz? Bu bizim zombi kursunun özel yemeğidir. Zombi mi? Zombi mi? Ben kusacağım. Ba. A. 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 Ben. Neyse kusacağım şimdi. Kusmamı tutamayacağım. Klozete kusayım bence. Kapıyı kapatayım şöyle. Siz bir cahilsiniz. Bize ne dediğini bakayım. Cahil. Gel buraya. Bu odada kilitli kalın da görün siz. Hayır, bizi burada bırakma. Bırakacağım, bırakacağım. Bul gibi bırakacağım. Olamaz, olamaz. Burada sıkıcı kaldık. Hepsi benim suçum. Hepsi benim suçum. Ben bir malım. Öyle deme. Öyle deme, tamam mı? Buradan çıkacağız. Buradan çıkınca da iyi ki varım diyeceksin. Sandığa bakalım, göz atalım.
Bu ne ya? Saçma sapan bir şey. Aa, bunu da bir şey yapabiliriz. Ne? Bak şimdi aklıma bir plan geldi. Ha, anladım. Aferin. Bana aferin diyemezsin, senden büyük. Mavi saçlı kız. Mavi saçlı kız. Çıktım. Ne var? Ne var? Tuvalete gidebilir miyim? Hızlı ol lan. Göremiyorum. Gel gel koş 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 koş. Koş koş koş. Acil koşmamız lazım. Saklanmalı. Umursama. Size zarar vermeyeceğiz. Tamam, burada oturalım. Bekleyelim. Aa, çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum. Ben de çok korkuyorum. Ben de acayip korkuyorum. Ay. Ah. Kandırdılar beni resmen. Nereye gittiler bu? Kesin aşağıya kata inmişlerdir. Gitti galiba, gitti. Bırak şunu Allah'ım, ne yapacaksın şunu? Gel. Arkadaşlar duvarda sümük var. Miau. What the fuck?